Sizlerle birlikte F NAF oynayacağım. Herkes evet demiş, ben görememişim. Şimdi başlıyorum.
Ben hayatımda bir kere bile
Arkadaş ses gelirse canavar izliyorum.
anahtar bile almadım acaba daha önce.
Ee, Minecraft, evet Minecraft Bros izliyorum tabii ki.
Bugün bir kere mi acaba? Oğlum olabilir ya.
Ee, onu izliyorum. Seviyorum ondan. Siz de ona gidip isterseniz abone olun. Hop.
Voleç, e, hayırlı olsun.
Saat yirmideki Dil Live'daki yayınlarını izleyebilirsiniz.
Bir haber aldım.
Ya da YouTube'da var ama oradan mesaj atamıyorsunuz.
E, o senin yanında bir şey varmış.
Hadi başlayalım.
Yani yayında
Şimdi. Ha, bu arada ne aldım? Ee, <laughs> ay para kazanmıyorum. Bin abone olunca para kazanıyorsun. Dur. Radar aldım. Onu söyleyeyim. Oyunu bitirin. Aldım. Ee, saat bire kadar böyle oturacağım. Sessizce durayım ben ya. En iyisi bu. bire kadar arkadaşlar sessiziz. İçimizi bir atlasın, korkmayalım, değil mi? Bir nefes alalım.
Ya video atacak video çekecek.
Ondan sonra canavar izleyelim.
Voleç'in trollü. Voleç ne zaman video atacak diye bir soru geldi.
Hmm, oraya çıkıp <laughs>
Ne zaman atacağım? Ne? Ne zaman atacağım? Ne zaman atacağım? Soruya soruyla cevap veriyorum. Ee, ne zaman atacağım? Ne zaman atacağım? Şimdi şöyle oldu. Voleç'e video çekecektik. Ama bir şey oldu.
Şu an izliyorum. Her gün yirmi sıfır sıfırda yayın yapıyorum.
Geldi. Evet, geldi. Evet. Voleç'e video geldi.
Söyleyeyim. Dili Live'da mesaj yazmak istiyorsun. Dili Live'ı neydi yükleyip şey kaydedebilirsiniz.
Bahar!
Yani sadece izlemek istiyorsunuz, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Benim de Live'ım var ama ben Dili Live'dan izlemiyorum. YouTube'dan izliyorum.
Oldu herhalde, bilmiyorum.
Yazmayacağım. Televizyondan izliyorum ondan.
Herkes öyle sanıyor. Doğru. Herkes öyle.
Arkadaşlar Fenerkov Of ee, Edşan Liyaşir dört yüz yirmiye abone olup bir de Bilal Başar'a abone olursanız mutlu olurum.
Mümkün adını hatırlıyor musun? Armut gibi. Onun üstünde cincine falan var.
Arkadaşlarımdır onlar benim. Sevinirim. Arkadaşlar bir de yirmi abone olmuşuz. Çok mutlu oldum. Hadi yüz aboneye kadar gidelim. Ee, yüz abone ne yapacağım? Hadi yüz abonede yüzümü açacağım. yüz abonede yüzümü açacağım. Bak elli abone elli abonede maskeli yüzümü açacağım. yüz abonede tam yüzümü açacağım.
Öbür kanal, kanalım var. Bir de ne, işte öbür kanalım da var. Macera Çocuk. Onu da kanallardan gidip abone olursanız, olursanız ona da mutlu olurum.
Benim atlasam netherite setim de hazır mı?
Konuşamıyorum.
Senin altına su koyalım, sen de al.
Evet, alfabe bilmiyorum. A, B, C, T, E, F, G, M, B, S, E, H, I, V, V, şu an sallıyorum onu şöyle.
Gel.
A, B, C, D, E, F, G, Z, bir dakika Z değil.
Bak sen söyle. Söyle. Niye?
Sallıyorum onu şöyle. A, B, C, D, E, F, G, M, E, Ç, L, M, N, E, F, G, M, S, S, D salla.
Sen?
Arkada şey çıkıyordu. Şey, burada şey var ya.
Ve
E, ne, ne denir?
ama buradan akşam gözüküyor.
Poster var ya, posterdeki Freddy yani ayımızın üstüne bunu tıklarsanız bak böyle şey çıkıyor.
Neredesin? Bilmiyorum. Kendine
Ee, Bunny. Hey selam Bunny.
Ben bir şey yok.
Hey selam. O sırada canavar izlerim. <laughs>
Benim mesela şimdi burada öldüreceğim. Ben ilk sefer öldürüyorum. Evet. Zamanla alışırsın. Yatak var mı? Çok almayacağım. Biraz inerse geliriz.
YouTuber YouTube, YouTube izliyor evet. İzleyemez miyiz karşı? Eğlenemez miyiz?
Ama mimariyi bozmadan başlamalıyım.
Eğlenemez miyiz? Böyle bir hakkımız yok mu? Hakkımız yoksa adalet yoktur.
Ama sadece hasar aldım ben, haberim yok.
Hey selam. Jumpscare gibi oldu ama ben jumpscare değil. Telefon. Oh kafam. Hadi ya.
Ya elinde gözükmüyorsun.
Tamam devam.
Ha, ya ben sana gözüme geliyor ya böyle.
Ee, e, arkadaşlar e, geliyorum. Ama saat gece e, sıfırdan başlayacağız, tamam mı? Sorun kamerayı açamıyorum. <laughs> Sıfırdan başlatmış olmaz. Aa! Aa, ne oldu? Saat birde ay sıfır on ikiden başladı. Aa, ne oldu? Kamera bozuldu evet.
Geldim.
Canavar izlemeye devam. <laughs> Böyle izlemek zorunda değilsiniz. Size kalmış.
Bu sefer şu lava değseydi hasar alırdım.
Ben Minecraft'ta Survivor e, şu, şu hayatta kalmayı sevdiğim için ben izliyorum.
Bu kafasını buldum. Neyse ne gerek yok.
Bir dakika. Hmm, hayatta kalma mı? Hayatta kalma niye dedim? Niye Survivor demedim?
Gençler burada buradan böyle
Niye hayatta kalma çekmiş? Diye düşünüyorum inşallah.
Hiç de
Bu videoya on like gelirse Survivor gelir çok. Söz.
evet.
Bir hafta içinde. Bir hafta içinde gelirse. Tamam.
Buradan şöyle bak buradan
Hadi. Ee, Misk.
Introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ee, bu arada bu adamı geçecektim, geçmeyi unuttum.
It's kind of a legal thing, you know.
Bu adam sadece bu adamın amacı ne söyleyeyim mi?
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bizim kafamızı karıştırmamız, Freddy ham ham yapması. Evet, amacı bu. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy fark etmez.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Bonnie ve e, Freddy şey geliyor.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
E, elektriğimiz bitince şey, şey atıyor. E, böyle Freddy atıyor.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ha, ama normalde Bonnie ve Chica atıyor.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
İlk gecede. İkinci gecede bildiğime göre Freddy gelmiyor, Foxy geliyor.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Ama Foxy de çok gıcıklık yapıyor bana. Ama galiba ikinci gecede de Freddy geliyor için galiba üçüncü gecede Freddy geliyor.
So remember, characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Ben öyle hatırlıyorum. Aa, bir dakika, saatimiz bir bitiyor ve saat bir.
Okay.
Bekle.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Ee, arkada yavaş yavaş kesin. Hayır.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Hayır. Kesilmemiş, kesilmemiş.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Kesilmemiş. Dur, benden fazla sesleri çıkmasın.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the Biden of eighty-seven.
Ne? Videoyu ben çekiyorum. Onlar yeni çıktı. Onlar kendi yayını okursun.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Evet. Evet, evet, tamam.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Böyle de duyamıyoruz ha. Kör olduk. Ah tamam. Kör olmuştuk. Kör olmuştuk.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Aa, arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Şöyle oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben tutuyorum.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
otuz yaş, otuz yaş, otuz abone de yaşımı söyleyeceğim.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bunu söyleyeyim hadi. Hadi bakayım. Belki bir kanaldan görebilirsiniz. Fener Craft'taki bir videoda yaşıyor belki görebilirsiniz. Kim biliyor?
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ben niye kamerada mal gibi bekliyorum böyle?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Kardeşim sen de susar mısın artık?
But hey, first day should be a breeze.
Ee, FNAF öğrenecekseniz tam buraya gelin.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Niye burada jumpscare yemek yok? Ama jumpscare'li bir video istiyorsanız hmm, istiyorsanız on beş dur.
Gotta conserve power. All right, good night.
O da on like gelsin. Ona da on like gelsin. Ona da on like gelsin. Devam edeceğiz şeye. on beş like gelir bir dakika. Ha, korku şey yapacağım. Böyle jumpscare diyeceğim. O jumpscare'leri şey yapıp işte editleyeceğim.
Shortumu atacağım. İstiyorsanız on beş like, ay on like'a shortumu öyle bir şey atacağım. İstiyorsanız. Neredesin? İyi, selam Bunny. Ee, arkadaşlar Bunny tavşan oluyor. Çıkar.
Oradan her şey belli oluyor zaten.
Dun dun duru. Fenerbahçe'nin tabii ki neydi neydi kanaryası oluyor. Evet, kanaryası. Buradaki benziyor ama o bir kanarya. Freddy ise e, Freddy. F- bu arada bunların e, Bunny bir çizgi filmin şeydeki adım. Onu söyleyeyim. Oy, gece üç ve altmış bir şarj. Hayır, kaybettim. yetmiş dört olmuş lazımdı. Hayır.
Enerjiyi gönderdik ya.
Hayır. Arkadaşlar az önce isme yardım yazmıyordum. Ve isme yardım mıydı?
Bir tane
Bakarım, bakarım, bakarım. Yorumlara yazacağım ne demek olduğunu.
Antik
Nereden bakacaksın? Tabii ki çeviriden. Çeviriye giriyorum.
Bu enerji işe yaradı.
Evet, çevir. Ne demek olduğunu yardım edin <laughs> falan diyor.
Göndermeyin. Evet.
Ne var? Ah, ne var? Susar mısın? Burada video çekiyorum da. Bak. Televizyon kapandı. Bay bay. Canavar. Arkadaşlar eee, iki dakika. otuz beşinci gece ne var oldu canavarda? Siz izliyorsanız o şey var. Survivor'lar ne ara otuz beşinci gün oldu. Çok merak ediyorum. Olmuş ama. Olmuş ama. Hadi be. Saat dört olsun. Hadi lan. Bir kamerayı kapattım açtım. Adam ışınlandı. Hadi saat dört olsun. Dediğim gibi jumpscare'li bir ee, TikTok mu işte onu istiyorsanız on like gelecek. Tamam. Tamam. Ah hadi gece bitsin. Gece bitsin lütfen. Ama lütfen. Korkuyor. Tabii korkmuyorum. Gece ikide korkacağız. Arkadaşlar gece ikide korkacağız, tamam mı? Gece ikide korkmazsak e, kapat bunu. Ama bana nerede? Bana sattım. Kork. Ee, burada ya. Burada ne işim var? İyi ki radyo var ha. Burada olsaydı ben göremezdim. Korkuyor. Saat otuzdan saat beş olursa bu el aldık.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum.